Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Dikiş tekniği çalışmalarıyla devam ediyoruz. Bugün size pilikaşe nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle bir kumaş parçam var. Onun üzerinde göstereceğim. Arkadaşlar pilikaşe genelde eteklerde, gömleklerde, perdelerde, elbiselerde, yani çok yerde kullanabilirsiniz. Kullandığınız yere göre ölçüsü değişebilir. Ben bunu şimdi eteğin ön kısmında pilikaşe yaptığımızı farz ederek şimdi şöyle kumaşımı ikiye katladım. Şu şekilde ikiye katladım kumaşı. Ve şurayı eteğimizin ön kısmını, yani ön ortasını düşünün. Ön ortasında etekte bir pilikaşe yaptığımızı düşünün. Şöyle buradan 12 santimde işaretliyorum. Bu standart bir ölçü değildir. Dediğim gibi birçok yerde kullandığı için standart bir ölçü değildir. Ben 12 santim aldım. 10 santim de alabilirsiniz. Şuradan da buranın da belli bir ölçüsü yoktur. Siz pilin önde nerede durmasını istiyorsanız o şekilde oradan yapabilirsiniz. Ben şöyle 15 santimden ayarlıyorum. Yani 15 santim şöyle. Evet. Şuradan 12 santim aldım. Şuradan da 15 santim aldım. Şimdi şurayı makineye vereceğim. Şu kısmı. Hemen makineyle dikiyorum. Bu arada halen kanalıma abone değilseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şöyle dikeceğiz şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi diktim. Tabi bunu eteğinize uygulayacaksanız eteğinize 12 santim dikiş payı vermeniz lazım. Çünkü biz buradan 12 santim aldık. Yani 12 santim etekten fazla bolluk payı, yani dikiş payı vermeniz lazım. Bu pili payını vermeniz lazım. Şimdi tam şu ön kısmından, şimdi bu kat izinden tam ön ortasından şöyle bir ilmek takıyorum. Şöyle ilmek taktım ve kumaşımı açıyorum. Bakın açtım. İlmek taktığım yeri şöyle tam şu dikişin üstüne yerleştiriyorum. Şu gördüğünüz dikişin üzerine yerleştiriyorum. Şöyle dikişin üzerine yerleştirdim. Şimdi iğnemi buradan çekip şuradan tekrar takacağım. Bu şekilde.
Şimdi şuradan bir dikiş geçeyim. Daha net görürsünüz diye. Sonra overlock'a çekerim. Şöyle bu pili buraya tuturup iğneyi çekeceğim. Şimdi bunu düzgün bir şekilde ütüleyeceğim. Etrafında bir overlock vereceğim temiz olsun diye ve size getireceğim. Evet, gördüğünüz gibi pilikaşemiz bitti. Bakın şu şekilde gösteriyorum. Şu şekil. Bunu bir eteğin ön kısmını düşünün. Şu şekilde. Şöyle. Bir de ters tarafından gösteriyorum. Ters tarafında da şu şekilde duruyor. Arkadaşlar buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.